Sen git. Tamam tamam tamam. Şey çektim. A Uncle'ı çektim. Uncle sağ bir nova at. Alperen çek beni kanka. Alperen çift zıplayınca sen T P'yi bana tut Alperen. Sen çift zıplayınca söyle, sonra bana T P ol. Çift zıplayınca söyle. Hazır? Alperen haydi. Çift zıplayınca Alperen haydi.
Hazır. Zıplıyorum.
Zıpla kanka, zıpla hadi Alperen.
Evet evet ol, ol.
Hazır, hazır üç. Abi zıplamadın Alperen. Kanka hazır üç, T P'ler ikiye bir. Zıplayın beyler, zıplayın. Abi ne yaptın Alperen? Bitirdin kanka, bitirdin.
İçerideyim.
Zıplayın bana, zıplayın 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 kanka, zıplayın zıplayın, vurun zıplayın vurun. Zıplayın vurun kanka, zıplayın vur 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 vur.
Aldım.
Aga sen niye zıplamadın Alperen?
İçerideydim, zıpladım oğlum, zıpladım.
Aga zıplamadın. Ben çok bekledim kanka. Acayip bekledim. Sen direkt sen zıplamayacaktın. Sen zıp yarıya kadar zıplayacaktın, sonra ben sana zıplayacaktım. <laughs> Neyse.
Yarıya Ama olsun.
Aldık mı?
Aldık da.
Aldık ya oğlum, siz almadınız mı?
Güzel oldu gene.
Bakayım. Az almışız abi. Çok az almışız.
Ben
Koşma. Felo'ya oyna. Full skill Felo'ya oyna.
dokuz yüz altmış.
Çifle, çifle. Bas üç nova. üç nova çift kırk beş. Kımıldamadan üç nova çift kırk beş.
iki
üç nova çift kırk beş bak. Çift kırk beşini de vur. kırk beşini de vur. Kutuya gidiyorum ben. Büyük ihtimal bizde bu. Bizde lan be. Bizde be.
yok, Yok yok.
Bizde lan.
Bizde
Rol be.
Bizde bizde bizde.
Woo,
let's go.
Hayda.
<laughs>
Bir daha, bir daha Novan döndü. Bas.
Yenge, yenge.
İbo açmışım, rolü görmüşüm. bizde diyorum yok lan diyor.
Kanka alttan... Yok alttan.
Aynen öyle.
Senden geçti ya.
Hayır tahmin etmedim ki ben. İbo al buraya kanka.
Bu arada çok ciddi, çok ciddi sayfa attık.
ben ki, Hepsini aldık değil mi lan?
Ekstra bir şey çıkmadıysa evet.
İki gold bar, bir rol.
tamam.
Zatar nereden aldı lan?
Beni oynasanıza.
Aldım yengeyi. Expire'nin P'yi aldık mı?
Evet ben de.
Güzel.
Benim hakkım oğlum.
Mükemmel be.
Zatara nasıl?
Zatara diye birisi gold bar aldı. Ben ona yanıldım.
Ben de ona dedim. Hayır değil.
Yürü önüne, yürü önüne, yürü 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 yürü. Saplayarak yürü. altmış ikini bas. Yürü önüne, uzat. Maver'in üstüne. Vur. Vur buradan numara.
Selamünaleyküm.
Vur sağ kırk beşine kadar vur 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 vur.
Biz geldik.
Vur. Geri gel sonra. Geri gel. Geri gel.
Abi çok iyi ya.
Gel. Gel
Efsane abi, efsane ya. Şuna bak.
Saftan geri gel, saftan geri gel. Tek adam ol, tek adam ol içinde. İçinde tek adam ol. Z T al, Z T'ni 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 al. Z T'ni al. Sağ, sağına doğru vuracaksın bak. Sağına doğru vuracaksın. Dön sağlı. Koş üç. Koş iki. Koş bir sağına doğru dur.
Dört verdim.
Bas kaldır kanka oraya. Bas kaldır altmış yetmişini. Bas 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 altmış yetmiş bas altmış yetmiş bas altmış yetmiş bas. Dön falan onun altına doğru tuş oyna. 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 Abi Sol gördün mü?
Küçül.
Sol şey taraf, çift tarafına doğru.
Sola aç.
Koş iki, koş bir, çite doğru bas kaldır. Bas kaldır, bas kaldır, çite doğru bas kaldır. Çite doğru bas kaldır.
Bas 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 işte doğru bas, işte doğru bas, işte doğru bas. Altına doğru otuz yöne, altına doğru otuz yöne. Altına doğru otuz yöne, otuz yöne, otuz yöne, otuz yöne, otuz yöne, otuz yöne. Altına otuz yöne, altına otuz yöne, altına Geri çık bir tur.
Arkan geliyor, sol giriş geliyor. Girişin geliyor.
Bir tur geri çık, arkana doğru hazır ol. Dön arkana doğru diyeceğim. Arka taşa doğru bas, kaldır girişine doğru. Girişe doğru bas altmış.
Aldım ben on.
Bas bas aldım yok bende. Bas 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 bas. Hemen arkana dön, arkana dön.
Böyle olmuyor. Bankayı göstereyim Kardo hemen. Evet, bankamı gösteriyorum. Bankayı, banka ilanı. N S Z ney? N S Z ney? Onu gösteriyorum şu an. Şunu şuraya koyalım. on, on, on beş, on dört, on dört, dokuz, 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 on üç, dokuz, dokuz. Bunlar yedi tırıvırı. Roll üç, Lego üç, Lego iki. Lego. Evet, çekilişimiz var bu arada. D C P'de çekilişi yapacağım beyler. Onu unutmadım. O benim aklımda. D C bir tane bir, e, D C P'de çekilişi yapacağız. Bunlar kokuşlar falan fistan. Hop buraya indik. Reb on dört Raptor. Reb on üç H P Raptor. A U S ikiler, A U S üçler, P E'ler, Eros'lar. Bir de kasa çarım var. Orada da var birazcık itemimiz. Sonra bak burada ne var? dokuz trial bot. Bugün geldi daha. Bunların hepsi sekiz beyler. Ondan sonra burada bir Drakilerim var benim. Nerede Drakilerim? Int A A, Int B, Dex B S A, Int S T, şey, S T R S A A, Magic S B S, Magic S A D, Magic S A C. Onun dışında kendi varyorumda işte dokuz Dragon Set, on dokuz Raptor.
Kardeşim yediler sekizler bende zayıf. Çarpım tablosu öğrenirken yedi sekiz biraz oralara yani beşi bak altıyı çok iyi biliyorum. Ezberimde altı. Hani sırayla gidiyorduk ya eskiden böyle işte birler, ikiler, üçler, dörtler, beşler, altılar diye. altılara kadar çok güzel öğrenmişim. yedileri gelince ne yap? Artık dikkatimiz mi dağıldı? Ne olduysa yedi, sekiz, dokuz, eh böyle yani. altı kere dokuz elli altı. Ne elli altısı lan? Bir dakika lan, elli altı amına koyayım. Bak otomatik, bak otomatik cevap verdim. Doğru. <laughs> Doğru elli altı. <laughs> Ama doğru kardeş, bir dakika. Şüphe ettim kendimden ama doğru. elli dört.
Koyduk. <laughs>
Basamadın mı? Rezalet. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.